Kübrevi tarikatinin piri Necmettin Kübra Kuddise Sırrı Hazretleri nefis terbiyesi hususunda birçok Allah dostunun dizinin dibinde tedrisat görür. Bu Allah dostlarından birisi de Şeyh İsmail Kuddise Sırrı Hazretleri'dir. Şeyh İsmail Kuddise Sırrı Hazretleri'nin dergahında terbiye yolunda günler gelip geçerken Necmettin Kübra bir gece kendi kendine batıni hallere şeyhin vesilesiyle nail olsam da zahirde benim ilmim ondan daha fazladır diye düşünür ve bu düşünceyle sabahlar. Sabah namazından sonra Şeyh İsmail Kuddise Sırrı Hazretleri adeti olmadığı halde onu yanına çağırır ve yola çıkmasını Şeyh Ammar Yasir Kuddise Sırrı Hazretlerine varıp ona hizmet etmesini emreder. Bunun üzerine Necmettin Kübra bu hak dostunun dün akşamki haline muttali olduğunu, bu vakitten sonra diyecek ve yapacak bir şey olmadığını anlar. Belli ki manevi haller yaşamaya başlasa da nefsi hala dipdiridir. Necmettin Kübra Şeyh Ammar Yasir Kuddise Sırrı Hazretlerinin dergahına gider. Orada da epey mesafe kat eder. Ancak Horasan'ın en güzel medreselerinde, en yüksek derecedeki alimlerden ilim tahsil etmiş olduğu gerçeği hala önüne çıkmaktadır. Bu dergahta da bir gece vakti aklından bir öncekine benzer şeyler geçverir. Sen Horasan'ın medreselerinde en büyük alimlerden ilim tahsil et, sonra da gel buraya diye düşünür ve bu hal üzere sabahlar. Sabah olunca Şeyh Ammar Kuddise Sırrı kendisine kapıyı gösterir ve der ki, Şeyh Ruzbihan'a var. O bir sille ile seni senden alır. Böylece Necmettin Kübra batın ilminde her anın edeplerle örülü olduğunu ve hakiki sufilerin aklından geçenlere dahi muttali olabilen yüksek yaratılışlı kişiler olduğunu tecrübe eder ve emre uyarak Şeyh Ruzbihan Kuddise Sırrı Hazretlerinin dergahına gider. Şeyh Ruzbihan Kuddise Sırrı Hazretlerinin dergahına vardığında Şeyh Ruzbihan'ı dışarıda az bir suyla abdest alırken bulur. Nefs burada da kendini gösterir. Şeyhin aldığı suyun miktarını yadırgar fakat bir şey demez. Şeyh abdestini alır ve ıslak ellerini Necmettin Kübra'nın yüzüne ve sakalına sürüverir. Sonra da hiçbir şey demeden doğruca odasına girer ve alimlerin adeti olduğu üzere iki rekat abdest namazı kılmaya başlar. Necmettin Kübra şeyhin ardından odaya girmiş edeple ayakta beklemektedir.
Şeyh Hazretleri namaz kılarken Necmettin Kübra o esnada bir zuhurat yaşar. Kıyamet kopmuş, insanlar cehenneme sürüklenmektedir. Bir tepede Şeyh Ruzbihan'ı görür. Cehennemin verdiği korku ile hızla yanına koşar, ümitle önce eline sonra ayağına sarılır. Şeyh Ruzbihan ayağına sarılmış halde bulunan Necmettin Kübra'nın ensesine şiddetli bir sille vurur ve "Sakın bir daha hakikat ehlini inkar etmeyesin" diye ihtar eder. Necmettin Kübra uyanıklık haline geçince şeyhin namazı bitirmiş, selam verdiğini görür. Zuhuratın etkisiyle hemen rüyadaki gibi ayağına kapanmak ister. Şeyh buna izin vermez. Fakat Necmettin Kübra ayan beyan rüyadaki silleyi yer ve "Sakın bir daha hakikat ehlini inkar etmeyesin" ikazını alır. Şeyh Necmettin Kübra bu olayla birlikte kalbinde benlik ve büyüklenme gibi hastalıklardan eser kalmadığını söylemiştir. Şeyh Ruzbihan Kuddise Sürruh Necmettin Kübra'yı tekrar Şeyh Ammar Yasir Kuddise Sürruh Hazretlerine gönderir. Şeyh Ammar Yasir Kuddise Sürruh da nefsinin ayıplarından arınan, kemalat yolunda menzile ulaşan Hazreti Pir'e tarikat icazeti verir ve Harezm'de görevlendirir. Ehli irfan, ehli ilimde bulunması gereken tevazuyu ne güzel tarif etmiş. İnsan bir ağaca benzer, İlmi meyvesidir. Ağaç kemale erdikçe meyvesi artar. Meyvesi arttıkça dalları yere eğilir. İlmi arttıkça tevazusu artmayan da hayır yoktur.